Benim arasında kaldığım iki şıkta çok ufak bir oynama olduğu için dedim ki riske atmaya gerek yok.
Doğru. Doğru.
Baraj sorusunu çünkü geçmek istiyordum.
Evet. Geçtik.
Geçtik.
Geçtik. Bütün jokerlerimizi kullandık Başak ama barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk.
Hı hı.
Yani bir jokerimiz daha var. Evet, bildiğin gibi artık süre sınırımız da yok.
Evet.
Ve şimdi barajdan sonraki ilk soru geliyor. sekizinci soru yüz bin lira değerinde ve soru geliyor. Hangi hayvan türünün bin dokuz yüz yetmişte psikolog Gordon Gallup tarafından geliştirilen bir canlının aynadaki yansımayı kendisi olarak tanıyıp tanımadığını saptamayı amaçlayan ayna testini geçebilen bir üyesi olmamıştır? A. Şempanze. B. Şişe burunlu yunus. C. Kedi. D. Asya fili. Enteresan bir soru.
Evet. Yani bu noktada soruyu nereden yakalamam gerektiği, nasıl bir yorum yapmam gerektiği düşünüyorum şöyle bir. Yani türlerinden gitmeye çalışacaktım ama e, hepsi memeli. Belki biyolojik olarak beyinsel bir farklılıktan dolayı belki tanımamıştır olarak yorumlayacaktım ama burada türleri aynı bütün hayvanların. Ee, yani şuradan belki bir yorum yapabilirim diyorum. A, şempanze, kedi ve Asya fili kara hayvanı, şişe burunlu yunus, deniz canlısı. Belki oradan mı? Bilmiyorum, tamamen şu an aklıma gelen şeyleri söylüyorum çünkü.
Bu hayvanlarla ilgili aklında kalanlardan bir sonuç çıkarabilir miyiz? Seyrettiklerin, okudukların, dinlediklerinle ilgili bir şey çıkar mı içinden?
Zannetmiyorum. Sanırım burada belgesel izlemenin önemi. <laughs> Hiç izlemem.
Gerçi belgeselde de böyle bir şey seyretmemişizdir. Ben seyretmedim böyle bir şey ama
Tabii ki ama en azından hayvanlar hakkında en azından daha fazla bilgim olsaydı belki burada daha farklı.
mesela zekaların üzerinden gidebilir misin?
Ee, Yunus balığının zeki bir hayvan olduğunu duyduğumu hatırlıyorum. Kedi de bence zeki bir hayvan ama tamamen kendi şahsi yorumum kedi. Neye göre derseniz hani Sahibini tan- tanır, sevdirir sevdirmez, şımarıktır. <laughs> Yani bu noktada soruya cevap vermek istiyorum kesinlikle. Kedi olduğunu düşünmüyorum ya. En uzak olduğum şık sanırım kedi. Yani günlük yaşamda da çok karşılaştığım bir hayvan olduğu için hani evde yok.
Var mı evde kedin?
Ama biliyorsunuz Türkiye'de arkadaşımda da yani yakın çevremde kedi sahibi hiç yok.
Bir arkadaşında var mı? Yok mu?
Yok gerçekten.
Enteresanmış.
<laughs> Ama kediye uzağım. Diğer üç şıkka baktığımda ben buna şempanze diyeceğim galiba ya. Yani çift cevap hakkımı da kullanacağım. Yunus ve kedinin zeki hayvanlar ve kendilerini tanıdıklarını düşünüyorum ama Yunus hani suyun altında, sonuçta Asya fili de yani nerede görecek aynayı, orası da ayrı bir mevzu.
Yok, göstermişler diye düşün.
Yo hayır, şey olarak söylüyorum hani kara yaşamında belki bir yerde denk gelmiştir ve tanım, hani bir adaptasyon vardır belki olarak düşündüm ama öyle bir şey de değil sanırım.
Bu hayvanlara ilk defa ayna gösteriyorlar.
Ha, daha önce hiçbiri. Tamamen anladım.
Evet.
O zaman tamamen biyolojik bir şey var burada.
Deney. Bu bir deney. Bir ilk defa ayna gösteriyorlar.
Evet.
Ve o hayvanların tepkilerini ölçüyorlar. Bu hayvanların üçü oradaki yansımalarının kendilerinin olduğunu anlıyorlar. Bir tanesi anlayamıyor.
Hı hı.
Başka hayvan zannediyor.
Yani soruya bilimsel hiçbir yaklaşım yapamadığım için evrenden bir mesaj bekliyorum şu an <laughs> sadece.
<laughs> Ama sabaha kadar bekleyemeyiz. <laughs> Evrenden gelen mesajı.
Evet.
<laughs>
Ee, çift cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
İndirdim mi seçenekleri? İkiye.
İlk önce ben bir Asya fili demek istiyorum. D. Asya fili son kararım.
Değilmiş. İkinci seçeneğini alalım.
Evet, değilmiş.
Başak.
Evet, şimdi ya şempanze diyeceğim ya da şişe burunlu Yunus diyeceğim. Buna şempanze diyeceğim ya ben.
Kedi olduğunu düşünmüyorum. Umarım kedi çıkmaz yani. Çünkü en uzak olduğum şey kedi. Şempanzeler, hani bu ilerleyen süreçte acaba şempanzeler de tanımaya başlamış mıdır? Yani hayvanat bahçelerini falan böyle hayal etmeye çalışıyorum. Şempanzeleri düşünüyorum. Ay çok da oynak hayvanlar. Hani böyle ayna karşısında kendini görüp tanımamış olabilir mi? Ya da sonradan tanıyor mudur? Ya da hala mı mesela, eğer o zaman tanımadıysa hala mı tanımıyor? Şempanze diyeceğim ya.
Son karar mı?
Şempanze son kararım. Şok edici bir sonuç. Evet. Hiç yani aklımda yoktu.
Sosyal medyada da aslında böyle şeyler var.
Demeyecektim de.
Kendini görüp korkan kediler.
Evet, doğru.
Sanki değil mi? Var öyle bir şey. Geldi mi gözünün önüne?
Ama yani hani bizim yaşamımıza çok adapte bir hayvan olduğu için hani ayna bilmiyorum.
Testten böyle çıkmış.
Evet. Sağlık olsun.
Peki Başak, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum. Seni elli bin lirayla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.